Suyun birçok büyük bölümünü aldılar sabahtan bu.
Tamam, şey yapın da sürelere müdahalede bulunun da. Mevcutta eskiden döner adadaki araçların sığınma alanları yeterli değildi. Yayalar da daha uzun mesafede karşıdan karşıya geçiyordu. Şimdi yayalar daha güvenli, daha kısa mesafede ve döner adada da araçlar birbirleriyle karşılaşmadan geçiyorlar. Sistem arka planda e, zaten yapay zekasını kullanarak e, süreleri kendi içerisindeki araçları izleyerek tayin ediyor görüntü işleme teknolojisiyle. Kavşaklarımıza buradan baktığımızda analiz tarafında e, canlı izlemelerini de görebiliyoruz. Araçların, bu kavşaktan geçen araçların ne kadar aracın geçtiğini, hangi kolda geçtiğini, yeşil ışık sürelerindeki değişkenliklerini buradan görebiliyoruz. Kazanımlarımızı görüyoruz. Örneğin en son düz akımlarda elli üç saniye çalışmış, daha sonra kırk dokuz saniyede tamamlamış. Buradan kazanımını diğer kollardaki araçların sürelerine paylaştırdıklarını buradan da takip edebiliyoruz. Bunu da görüntü işleme teknolojisini kullanarak yapıyor. Görmüş olduğunuz bu sanal yapı üzerindeki e, çizdin, çizilmiş olan alanlardan geçen araçları sayarak sürelerin tayinini gerçekleştiriyor. Hangi kolda ne kadar süre çalışacağını aracın varlık yokluk bilgisine göre hareket ederek yapıyor. Karayolları kavşağına kadar olan süreçte yeşil dalga arteri kullanarak yaklaşık yedi sekiz dakikalara yakın bir sürede kazanım sağlamış olduk. Böylece toplamdaki seyahat süremizi daha da aşağıya çekmiş olduk. yetmiş beş kavşağımızı kullanan araçların toplamı iki milyona yaklaştı, iki buçuk milyona yaklaştı. Sahadaki e, takılı olan Bluetooth sensörlerimizden verileri alıyoruz. Bu veriler sayesinde araçların ortalama seyahat sürelerini belirleyerek yeşil dalga sisteminin süresini de buna göre hesaplayıp sisteme girmiş oluyoruz.
Vatandaşın konforunu, hızını artıracak, e, bekleme sürelerini daha kısaltacak bir e, sistemi ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu anlamda da özellikle Atakum e, bölgemizde karayolları ve e, Turgut Özal Kız Yurdu olarak, öğrenci yurdu olarak bilinen kesim arasında bir pilot bölge olarak belirlediğimiz bir alanda yaklaşık dört beş aydır sürdürdüğümüz bir yeni sinyalizasyon sistemimiz var. Sinyal sistemimiz artık sabah saatlerinde farklı, öğlen saatlerinde farklı, akşam saatlerinde günün çeşitli yoğunluklarına, haftanın farklı günlerine göre Değişen e, farklı sinyal planlarında çalışıyor. Böylece biz sabah saatlerinde e, Atakum bölgesinden ilkadım yönünde olan seyahatlerde yüzde sekiz ile on iki arasında e, bir seyahat süresinde iyileşmeyi son üç dört aylık süreçte yakaladık. E, altyapımızın limitlerini de görmüş oluyoruz. Böylece biz sinyalin iyileştirmesiyle artık e, yöneteme, e, yetmediğini anladığımız, kapasitesinin maksimumuna geldiğini gördüğümüz kavşaklarda da işte yakın zamanda çalışmalarına başladığımız Gençlik Parkı gibi e, geometrik düzenleme ve inşaat çalışmalarına başlıyoruz. O tür projeleri geliştirmeye devam ediyoruz bir yandan buradan aldığımız verilerle birlikte. İnşallah işte Gençlik Parkı gibi belirlediğimiz başka dar boğazlarımızda da çalışmalarımızı sürdüreceğiz önümüzdeki günlerde. Şu an merkez bölgelerde yetmiş beş kavşağı yüz on kamerayla izliyoruz. Bu noktada bir problem gördüğümüzde işte kavşağın içerisinde göbekte bir sıkışma var, burayı açamıyoruz. Arkadaşlar e, anında buradan müdahalelerini sağlıyorlar. E, oradaki sinyal süreleri, oradaki o yoğunluğu dağıtacak şekilde yeniden e, planlanıp saniyeler içerisinde kavşakta uygulamaya koyuluyor ve biz de e, sonucunu buradan takip edebiliyoruz. Bir sonraki kavşağa gittiğindeki aradaki ortalama hızını ölçebiliyor. Dolayısıyla biz o aralıklardaki ortalama seyahat, e, ortalama hızları sahada gerçekleşene göre e, dinamik olarak hesaplıyoruz. Böylece aslında vatandaş bizim yeşil dalgamıza değil, biz yeşil dalgamızı vatandaşlarımıza uydurmaya çalışıyoruz. Son yirmi dört saatte e, buradan yönetmekte olduğumuz kavşaklardan iki buçuk milyon kadar bir araç geçişi gerçekleşmiş. Bunlar iki buçuk milyon ayrı e, araç geçişi anlamına gelmeyebilir. Hani bir kavşaktan geçen araç bir sonraki kavşaktan da geçebilmiş oluyor. Buradaki e, konu bizim e, buradan yönettiğimiz yetmiş beş kavşaktan kaç defa araç geçişi oldu konusu. iki buçuk milyon ayrı araç olarak düşünmeyelim. E, kavşaklarımızın yoğunluklarına göre baktığımızda da ilkadım bölgesinde Gar kavşağımız, Atakum bölgesinde Karayolları kavşağımız en yoğun kavşaklarımız olarak e, ön plana çıkıyorlar.